Kafana göre ama.
Abi cümleten tüm abi kardeşlerim herkese selam olsun. Bugün de geldik Diyarbakır Büyükevler'e. Burada Ercan abigilimizin misafiri olduk.
Ercan arkadaşımızın yanındaydı.
Böyle yerleri de böyle bahçe alan. Buradaki bu müstakil evleri insanlar alamazken onlar kümes yapmışlar.
Onlar kümes yapmışlar.
Kapımız da tel açılır.
Evet.
Ağ gibi çelik kapı da uyumamış.
Abi böyle kuşları iki soydan türemedir. Beyaz ve mavi. Kuşları zaten hepsi birbirinin akrabasıydı sağ olsun.
Bir Arap'tan bir Mardin kuşunun travmasıydı.
Evet. Böyle kendine tabi kuşları bitirmedi. Yine anaçlardan kendine kaç takım ayırdı.
Hayırlı. Ha orada var.
Kendine ayırdıkları da böyle buradadır.
Burada Yumurta üstünde olan var, yavru üstünde olan vardı.
Yumurta yavruya. Biz de bunların içinde bunları bize uygun gördü sağ olsun. Biz de bunların içinde böyle dişli erkekli olarak inşallah seçeceğiz.
Yol gidebilen, güçlü olanları ayıracağız.
Akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında da mezata çıkaracağız. Valla maşallah kuşları güzeldir. Ben kuşlarını sevdim. Öyle emek de vermiş. Bir de Ercan abi diyor ki herkesin kuşu kendine göre güzeldir.
Zaman
Benim gözümde de bunların üstü yoktur. O da kuşlarında idealidir.
aynı öyledir.
Kuşlarını da Allah var sevi. Kuşlara da
Antalya'ya bile gitmişler çalışmaya, kendileriyle götürmüşler, burada da uçurmuşlar, burada da oynatmışlar. Burada da büyük serlerde zaten bilen bilir. Bu kuşlar güzel kuşlardır. Allah kendine bin hayırlı görsün.
biz de dedik böyle bir kısa bir video çekelim, paylaşalım. Tüm abi kardeşlerim herkese selam olsun. YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında akşam saat yirmi otuzda görüşmek dileğiyle. Rabbime emanet olun, selametle kalın abilerim.
Selamun aleyküm, tüm camia selam olsun. Bugün de Ercan Güler arkadaşımızın, Faruk kardeşimizin yanına geldik. Onların da iki soy kuşları vardır. beş altı senedir sadece bu kuşları kendine besleyip çoğaltıyorlar. Millet zaten burada kendine öyle müstakile bulamazken onlar evi kendilerine kümes yapmışlar. Güvercin sevgisi demek bir başka bir şeydir.
Aynen abi. Vallahi öyledir abi.
Adam oturduğu yeri burayı öyle normal şu an bugünkü şartlara göre kira vermeye kalksa en kötü yedi sekiz bine en kötü yedi sekiz bine kira verirler.
Tabii abi. Aynen. Aynen abi.
Ama adamlar kira vermemişler. Kendilerine zevkine, meraktan kuşlarına bakmak için kendine burayı ayırmışlar.
Oturuyorlar abi. Aynen. Kuş. Aynen öyledir abi.
Böyle bir beş takım beyaz ayırdık. Büyük olanlardan, hani büyük derken öyle genç büyüklerden alan abi kardeşlerimiz uçurabileceği kuşlardan. Bunlar öyle biraz idmanla uçururlar. Onlar burada uçurmamışlar.
Ağır. Aynen abi.
Zamanında uçurdukları olmuştu. Doğrudur Faruk?
Doğrudur abi.
Ama bastıramadıklarından dolayı, yer biraz müsait olmadığından dolayı, işe gidip geldiklerinden dolayı Ercan Antalya'ya gitmiş gelmiş.
Aynen abi.
Arkadaşımız zaten kendisi sanayicidir.
Ben sanayiciyim abi.
Vakitleri yoktur uçurmaya. Zamanında diyorlar ki biz uçurduk bunları. Faruk bunlardan sen uçurdun. Mesela ne gördün?
Abi ben bunların babalarını uçurdum. Bana hediye olarak geldi. Çok değerli bir abiden geldi. Hani soyu da çok sağlamdır.
Evet.
Vallahi abi yuvarlama görmedi hayvan. Hayvanı uçurdum abi.
Evet.
Yani hava kuşuydu abi. Bir, bir hafta öyle hava kuşunda kaldı. Ondan sonra hayvan kendi kendine söküldü.
Evet.
Vallahi başını alıydı abi. Damda gidiydi beş altı taklayla. Yani epey gidiydi.
Evet.
Bırakıydı kendini. Damda gezmedi. Gidiydi abi. Kayboluydu. on beş yirmi dakika sonra bir bakıyordum kuş kanat kapatmış. Nasıl geldi? Dama çekildi. Yani çok met etmeye gerek yok valla. Bizim kuşlar iyidir abi. Ben öyle söyleyeyim abime.
Evet.
Yani bellidir zaten. Hepsi de tek soydur.
Aynen.
Evet.
Maşallah.
Evet. Yani böyle abi.
Ağırlık elə genç büyüklerden aldık. Elə ki alan abi kardeşlerimiz, dostlarımız kendilerine uçurabilsinler. Faruk'un demediği gibi fazla abartıya gerek yok diye mal ortadadır. Ercan diye benim kuşum benim gözümde kimsede öyle kuş yoktur.
Tabii herkesin söylediği gibi abi.
Aynen.
Herkes kendi kuşunu metheder. Bizim de iyidir abi. Biz kuşlarımız iyi olduğu için bu kadar yıl değer verdik, sahiplendik, besledik, emek verdik abi.
Evet. Besledik. Aynen.
Anaclar da bizdedir yani. Biz kendi anaclarımızı da gene çoğaltıp Emin abiye
Anaçlarımızı da bırakmışız kendimize birkaç çift.
Aynen.
sahiplendireceğiz. Yani.
Evet, bunlar da fazlalık olanlardır. O yüzden Emin abiye layık gördük, Emin abiyi çağırdık.
Evet.
Allah şen etsin kardeşim.
Allah razı olsun.
Maşallah ne güzel bir mavi dişiydi.
Evet abi.
Pamuk gibidir. Ya.
Valla o bu kuşların da mesela soyu he,
Yumurta var. He.
Aynen, bir tane yumurta yetmiş abi valla.
bir tane
Yetmiş bir tane.
He, bir tane yetmiş.
yetmişti bizim.
Digani de bendeydi acaba.
Evet, siz onu da bırak.
Aynen. Hayırlısı olsun da. Hala yerleri de geniş olsun. Zaten hep bir beyazdır.
Evet abi.
Bir mavi bir dumanlıdır.
Bir mavi, bir kara oğlandır. Gerisi zaten beyazdır. Toplamında da altı takımdır. Fazla da değil. Alan abi kardeşlerim xeyrini görsün, abini de uçursunlar.
Aynen.
Evet abi.
Valla bu bunu
Aynen.
İnşallah bu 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 kimin eline geçse şampiyonluğa kuş uçuracak inşallah.
uçursalar da yani bir tane de beyaz var içinde çok güzeldir. Aynen.
İnşallah.
E, uçuran da yani
İnşallah.
Biz yani gördüğümüz için, bildiğimiz için söylüyor.
bize daha iyidir.
Yani biz kafadan atmıyoruz.
Aynen.
Aynen.
Götürsün, uçursun abi.
Zaten toplamında on iki tane kuşumuzdur. Alan abi kardeşlerim bir xeyrini görsün.
Evet abi. Az ve öz abi.
Selametle kalsınlar. Hayvandır. İki kanat bir kuyruktur.
Evet abi.
O görmüşler, uçurmuşlar ve biz Ercan'ı da zaten tanıdığımız bir kardeşimizdir.
Doğrudur abi. Severek gönül verdiğimiz için abi.
O da Faruk da yıllardır merakçıdırlar.
Aynen abi.
Merak olmasa durum böyle olmazdı.
Evet evet.
Uzun lafın kısası.
Valla böyle olmuyor.
Alan abi kardeşim bir xeyrini görsün inşallah.
Aynen abi. Bir hayrını görsün inşallah kuşlarından da memnun kalacaklar.
İnşallah.
İnşallah.